Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde ekmek nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bu tarif benim yıllardır uyguladığım bir tarif. Hem çok lezzetli hem de yumuşacık ekmekçikler elde edeceğiz. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Ayrı bir kapta bir miktar su, yaklaşık 4 su bardağı kadar, içerisine 2 kaşık kadar kuru maya ilave ediyorum. Bir miktar da şeker, 1 ya da 2 tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Onu bekletiyorum şimdi mayalansın diye. Sonrasında genişçe bir kaba geçiyorum ve yaklaşık 500 gram kadar unum var. Unumun içerisine az önce kabarmasını sağladığım maya ve suyu ilave edeceğim. Bir miktar da tuz ilave edeceğim. Sonrasında da yoğurmaya başlıyorum. Bence bu tarz tariflerde yoğurma işlemi ne kadar fazlaysa lezzet o kadar artıyor ve yaptığımız tüm hamur işlerinde bence böyle daha fazla kabarmasını sağlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Şimdi üzerini kapattım. Siz bir hatta üstüne bezle örtebilirsiniz böyle hava almasın diye ve biraz sıcak olsun diye. 40 dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi 40 dakika sonunda elde ettiğimiz kıvam bu şekilde. Yumuşak oluyor biraz ama siz biraz un yardımıyla bunu toparlayabilirsiniz. Çok yumuşak bir hamur ve burada da ben biraz masanın üstünde de yoğurma işlemine devam ediyorum. Ne kadar fazla yoğurursanız o kadar iyi de sonuçlar alırsınız. Şimdi hamurum gerçekten çok güzel oldu ve hala kabarmaya devam ediyor bir taraftan. Öncelikle hamurumu 8 eşit parçaya bölüyorum ben. Ama siz isterseniz daha büyük ya da daha küçük ekmekler yapabilirsiniz. Benim için en ideal boyu bu. Şimdi gördüğünüz gibi tek tek alıyorum. Onları minicik açacağım. Çok küçük el yardımıyla. Sonrasında da rulo haline getireceğim ve o sivri şekli vermek istiyorum. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz ama bence bu tarife en yakışan şekli de bu. İnanın yumuşaklığı ve lezzetiyle fırından aldıklarınızdan farksız, hatta onlardan daha da güzeller. Bu nedenle bu ekmeğin tarifini mutlaka uygulamanızı isterim. Mis gibi kokusu ile herkesi etkisi altına alacak. Sabah kahvaltılarınızda, akşam yemeklerinizde, hatta beş çaylarınızda ya da atıştırmalık olarak bu elinizdeki tarifle harika ekmekler yapmış olacaksınız. Gördüğünüz gibi ben bir taraftan ekmeklerimi hazırladım. Şimdi onları bir tepsiye alacağım. Ve tepsimin üstündeyken ekmeklerimi bir miktar daha bekletmek istiyorum. 15-20 dakika kadar. Çünkü ben tepside mayalandırmayı da çok severim bu işlem sonrasında.
Üzerlerine biraz çizik atıyorum ben. Siz farklı şekillerde verebilirsiniz tabii. Sonrasında bir miktar su, isterseniz çok az yağ da ilave edebilirsiniz. Yağlı su gibi düşünün. 230 derecede 25-30 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Hepinize afiyet olsun. Daha fazla güzel tarif için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.